İnmemiş testisi olan e, çocukların anne ve babalarının en büyük korkusu ileride kanser gelişip gelişmeyeceği. Evet, inmemiş testisi olan e, bebeklerde, çocuklarda ileride kanser gelişim riski bir miktar daha fazla. Bu çok yüksek değil ama biraz daha yüksek. Ben asistan veya e, yan dal uzmanlığımı yaparken e, inmemiş testis cerrahisi yapılmasına rağmen bizim bu kanser riskini pek azaltamadığımızı, kanser riskinin doğuştan geldiğini e, öğreniyorduk. Oysa ki son yıllarda yapılan e, meta analizlerde, yani birçok çalışmanın bir araya getirilmesiyle ortaya çıkan değerli yayınlarda biliyoruz ki aslında yedi veya on üç yaştan önce testisin indirilmesi kanser riskini de anlamlı olarak azaltıyor. Dolayısıyla zamanında yapılmış bir inmemiş testis cerrahisi kanser riskini de önemli oranda azaltabiliyor.